E, Nezahat Hanım için Yardımeli ne anlam ifade ediyor? Ne zaman tanıştınız Yardımeli Derneği ile? E,
Hemen beş yıl oldu tanışalı. Önce eşim cezaevindeyken tanıştım. O gün bugündür yanımdalar. En dar günümde yanımdalar. Çocuklarımın giyiminden tut eğitimine kadar yardım ediyorlar. Rabbim onlardan razı olsun. Destek verenlerden de razı olsun. Rabbim sizinle olsun.
amin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. E, beş Mart iki bin yirmi beş Çarşamba günü bugün Nezahat Hanım'a misafir olduk. Aile iftarları kapsamında iftarımızı birlikte açtık. İftariyelerimizle birlikte, gönüllülerimizle beraber, Esenyurt temsilciliğimiz Seher Hanım ve eşiyle beraber ve kendi eşim ve çocuklarımla birlikte e, Nezahat Hanım'a misafir olduk. Sofrasını paylaşmaya çalıştık. Bu Ramazan bereketini birlikte paylaşalım istedik. İnşallah duasını almaya geldik. Kendisine hediyelerimizle, e, bağışçılarımızın emanetlerini kendisine takdim ettik. E, Rabbim kendisinden razı olsun. Nezahat Hanım'ın e, eşi iki bin yirmi üç yılında vefat etti. Şu anda e, altı tane çocuğu var. En büyüğü yirmi yaşında, en küçüğü de altı yaşında. beş tane öğrencisi var. Kirada oturuyor. Biz de kendisinin sıkıntılarına, dertlerine ortak olmaya, onunla bu ortamı beraber teneffüs etmeye, etmek amacıyla buradayız. Rabbim e, bağış yapan tüm bağışçılarımızdan da razı olsun. E, onların emanetlerini inşallah bizler de ulaştırmaya çalışıyoruz.